Buyurun. Mendilimi kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Mendille temizlenecek gibi değil. Şu halime bakın.
Kasten yaptılar bunu gördüm. Şikayet etmiyorsunuz gene de.
Şikayet edilecek bir durum yok. Ama neden yaptılar, sebep bulamıyorum.
Onlardan ayrı bir dünyanız var sizin. Sebep de bu. Evinize kadar götüreyim sizi. Buyurun.
Teşekkür ederim. Evim şurası efendim.
Yakın yerlerdeymişiz demek. Ben de hemen karşıda oturuyorum.
Aslında çok uzağız efendim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Turfanda biber aldım sana. Bakalım beğenecek misin?
O da laf mı? Var mı senin gibi yemek yapan acaba? Eline sağlık. Ama sen abla, yemeyecek misin bu dolmadan?
Yerim. Daha bir tencere dolusu var tatlım. Şu işimi bitireyim önce.